Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Traffic Racer oynuyoruz. Şimdi ben e, ne diyeyim şimdi? Ben siz bu videoyu çekmeden önce birazcık oynadım. Oynamışlığım var. Şimdi şimdi arkadaşlar benim bu kadar bir param var. Bu parayı birazcık daha geliştirerek bu arabayı alacağız. Tamam mı? Bu arabayı aldıktan sonra bu arabayı aldıktan sonra bu arabayı bu araba için biriktiriyorum şu an. Bu arabayı modifiye yapacağız. Şimdi beyaz var. Şimdi biz bunu bu arabayı ilk önce siyah yapacağız. Ondan sonra jantlarını siyah yapacağız. Ondan sonra sizin yorumlarınıza göre bunu istediğiniz gibi koyabiliriz. Yorum atmazsanız atmazsanız eğer ben kendime göre seçerim. Çünkü bu olabilir, bak bu da güzel uyar. Ama arabaya göre tam uymuyor. Şu olabilir ama çok renkli olur. Hatta hiç istemezseniz bile arabayı hiç şey yapmayabilirim. Yani bunları yükselteceğiz hepsini. Şey yapmayabilirim. Ne diyeyim yani. O süslemeye koymayabilirim. Şimdi birazcık oyun oynayalım. Sonsuzluk. Dediğim gibi video çekmeden önce girmiştim biraz. Hadi oynayalım bakalım. Ben eskiden bu oyunu çok oynardım. Ya şimdi yavaş arabalarla kullanmak da zorlu oluyor ya. Ben niye böyle salaklık yaptım? Arkadaşlar büyük ihtimal video için tablet ay oyun kasıyor biraz. Onun için birazcık çarpabilirim. Onun için şimdiden sizden özür dilerim. Bu videoda o parayı tamamlamazsak video sonu ben o parayı tamamlar. Diğer videoda size o video diğer videoda alırım. Alırım. Videoyu başlatırım orada. Oradan da devam ederiz. Şimdi ben bu arabanın mavi yapmıştım rengini. Niye bu rengi değişti şimdi? Ay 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 ay. Ha ilk video deneyimim değil arkadaşlar. Ben bunun dışında kendi kendime LOL videoları çekiyordum. Aslında size şey videoları da çekebilirim. LOL ya da Rocket League falan videoları da çekebilirim. Rocket League Slither nokta i o videoları da çekebilirim. Clash Royale ben oynuyorum şu an. Onu da çekebilirim isterseniz yani. Onu Onu şeylerde belirtin yorumlarda. Sesim birazcık kısık gelebilir çünkü mikrofonumuz yok. Arkadan da sesler, gel- sesler gelebilir, onun için özür dilerim. Çok yavaş ya. Ha, belki kafa topu videoları da çekebilirim. Çünkü kafa topunu çok sevmiyorum. Paraları çok şey yaptı. Pahalı oldu artık, sevmiyorum. Eskiden çok oynardım. Oradan geçebilir miyim diyecektim. Araba küçük diye geçerim dedim. Geçemedim. Toplamda bin tane altın aldık. Şimdi beş yüz para video izleyerek beş yüz para kazanabiliriz ama kazanmayacağım çünkü videodayım. Olmaz öyle bir şey. Şimdi hadi ay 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 heh, tamam, yanlışlıkla bir şeye bastım da arkadaşlar. Pardon. Düt düt yapalım biraz. Araba da çok yavaş ya. Şu an çok içimden bir his. Arabayı alınca da videoyu bitiririz arkadaşlar. Çok uzun olmasını sevmiyorum. En fazla on dakika falan işte. Ah çarptım. Aa yanlışlıkla yaptım. Aa, yorumlarda lütfen demeyin şöyle şeyler. Yani ezik diye. Tablet kasıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal sizde videoda kasmıyordur ama kasabilir. Bilmiyorum, bilmiyorum. Onun için üzgünüm şu an. Birazcık daha süreyim bakalım. Arkadan mesajlar geliyor. Telefonuma bakıyorum. Bana gelmiyor. Büyük ihtimal anneme geliyor. Lütfen veletler LOL oynuyor mu oynuyor demeyin. Ben büyük abimden, ablamdan öğrendim. Biz iki kardeşiz. Ablam var bir tek. Ama benim ablamın ablamın sevgilisi LOL oynamayı öğretti bana işte. Ondan sonra öğrendim. Şey, Forever Gamers'tan öğrendim ben Rocket League'de. Onu soranlar da olursa cevaplayayım iki dakikada. Hemen şöyle. Arabanın rengini ayarlayayım ya ben. Rengi kötü. Böyle turuncu mu olur ya? Böyle turuncu mu olur ya? Bok turuncusu. Ha arkadaşlar, videolarda küfür olmayacak. Ah! Yana kaymak için yapmıştım. Videolarda küfür olmayacak arkadaşlar. Aa, şey girdi. Reklam girdi. Çıkalım. Şimdi arkadaşlar, üf, video izlemek istemiyorum. Şimdi bir daha girelim hadi. Büyük ihtimal bu video on bir dakika falan sürecek çünkü Daha fazla çekmeyeceğim. Çünkü ben bu videoyu editlerken tabii ki de o zamana kadar ben bu on beş bini yaparım. Onun için şimdiden özür dilerim. Alamayacağız büyük ihtimal. Ama zorlarsak, çok ilerlersek alırız. Fren yapalım. Çünkü burası karmaşık biraz. Şimdi sağa geçeceğim de. Kanalda ilk video arkadaşlar. Hala şuraya gidip bir şey yapmak istiyorum ya. Kapatmak istiyorum. Aa, ne oldu lan? Aa arkadaşlar özür dilerim. Çok basit. Özür dilerim. <laughs> Belki video çok kısa sürerse şey de yapabiliriz arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Clash Royale'da bakabiliriz. İki oyun yapabiliriz. Çok kısa sürerse. Ama çok kısa sürmeyecek büyük ihtimal. Çünkü bitireceğim diyecektim, fren yapamadım. Diğer bölüm şey yapacağız arkadaşlar. Arabayı alacağız. Arabayı modifiye edeceğiz bu sefer. Arabayı da modifiye edeceğiz. Şöyle yana kayalım. Arkadaşlar arkadan annemin sesi gelirse aldanmayın. Çünkü ar- alt, arkada misafirlerimiz var. Çok gürültü yapamam o yüzden. Hmm, video izleyelim be arkadaş be. İzleyek mi be? Siz de çok şey yapmak istemiyorum. İzlemeyelim be. beş yüz çok önemli değil ya. Ben şey sorunu izlerim. Arkadaşlar son iki olsun artık. Videoyu bitirelim. on dakika, onuncu dakikada bitireceğiz hadi. Tam onuncu dakikada. iki dakika. Hadi bas. Şu an şu an telefonu son gücümle bastım da <laughs> toparlayamadım. Arkadaşlar şu an benim şu an tam on birde çekiyorum. Şimdi Aa, burada bitirelim ya.